Abicim.
Nursema, neredesin sen? Gel bakayım öyle. Gel bakayım, gel.
Canım.
Ay canım benim. Gel otur bakalım.
Çok şükür iyi görünüyorsun abi.
İyiyim, iyiyim.
Rabbim hamdü senalar olsun.
Annemin lafı bu. Hiç anneme benzedim.
Kırnağı bile olamam. Ee, şey acıktın mı? Hadi yemeğe gidelim.
Kurt gibi acıktım. Hadi gidelim.
Abi. Ben senin iyileşeceğine inanıyordum biliyor musun? Bak ilaçlar işe yaradı.
Çok şükür.
Nilay da çok sevinecek hadi.
Fatihler nerede?
Ömer'e yemeğe gittiler hayatım. Biz de bir ara gidelim de ben de göreyim Metehan'ı.
Olur. Oo.
Ah, bismillah.
Hayırlı akşamlar herkese.
Hayırlı akşamlar Mustafa. Hoş geldin.
Mustafa, çok iyi gördüm seni bu akşam. Çok sevindim.
Ee, iyiyim çünkü. İyi hissediyorum kendimi.
Oh.
Güzel. Çok şükür. Evde sana iyi gelmeyen birileri vardı. Belki gidince iyi hissettin.
E belki de Mustafa'm.
E, belki de.
Şimdi size bir haberim var. İkiniz de kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Hayırdır baba?
Hayır kızım, hayır. Arada bir hayırlı şeyler de konuşalım bu sofrada. Şimdi bizim e, Kanlıca'daki dairenin kiracısı ay sonunda çıkıyormuş. O daire bundan böyle Nilay'ın. Yani ikinizin.
Ne? Gerçekten baba. Ama, ama ev çok güzel. Babacığım, Allah senden razı olsun.
Hayırlı olsun kızım, otur.
Babacığım peki e, sorması ayıp. Nereden icap etti?
Bayram değil, seyran değil.
Nilay hak ediyor çünkü.
Doğru. Sus payı diyorsun ha.
Nursema, neden kıskançlık yapıyorsun? Bu kızın bu evde neler çektiği ortada. Altı üstü bir daire, onu da mı çok gördün?
Abla yani aşk olsun. Burada şu an sevineceğine.
Neyse, Allah senden razı olsun baba. Bu sayede beni de Nilay'ın ev çenesinden kurtarmış oldun.
Bak gördün mü? Sana da faydası var ama.
Vallahi Işıl Hanım. Hadi bakalım. Bir bir evden herkesi postalıyorsun ha.
Aksine kimse gitmesin, hep birlikte huzur içinde yaşayalım.
Yok, hiç merak etmeyin. Kimsenin gitmeye niyeti yok bu evden.
Oh ne âlâ.
Allah canım daha yemek yemeden çay çekti. Nilay kızım yemekten sonra güzel bir çay demle içelim o tarafta.
Tabii ki ben hemen demleyeyim babacığım. Kendi ellerimle.
Zülker, Zülker müjdemi isterim.
Nilay, ikinciye hamileyim deme. Yemin ediyorum var ya burada düşer bayılırım ha.
Ay ağzından gel alsın Zülker. Sanki bu evde bebek azmış gibi bir de.
Ya ne bileyim işte bu evlilik kurtarma operasyonlarında genelde karı kocalar böyle şeyler yapıyorlar ya.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Ve Nilay kazandı.
Ödül ne?
Kanlıca'da ev. Hem de benim tamamen benim üstüme Zülker.
Ya Nilay ne yaptın, ne ettin, evi aldırdın ya.
Ay tapuyu görmeden tamamen inanamayacağım ama bu sefer bu iş oldu galiba Zülker. Hem de Işıl sayesinde.
Asıl Işıl sayesinde.
Bu iş babama kalsa bu kadar hızlı çözülmezdi. Ama kadın babamın tuşlarını ezberlemiş. Artık nereye bastıysa ev aldırdı bana. Annem haklı vallahi. Ben bu saatten sonra Işıl'la takışmam.
Sen öyle diyorsan yeğenim.
Neyse babam şimdi çay istedi. Ben ona güzel bir çay demleyeceğim.
Allah Allah ya. Evi aldı resmen gelinlerin şahı programına bağladı Nilay Hanım.
Aynen öyle. <laughs>
Sağ ol kızım.
Mustafa bu kadar mı dayanabildi?
Buna da şükür Nilay. Bence bugün çok büyük bir ilerleme kaydetti.
Orası öyle. Babacığım tekrar teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin.
Eline sağlık, çay da çok güzel olmuş. Senden son zamanlarda tam anlamıyla razıyım Nilay. Öyle devam et. Kocanla iyi ol. Kimseyle takışma, dile benden ne dilersen.
Nilay bence bu evin en uyumlu insanı. Ben başta gelirken korkmuştum ama yani kimseye bir zararı yok. Kendi halinde neşeli takılıyor. Hayatım, müsaaden olursa ben bu mutfak işine el atacağım. Gideyim bir Alev'e bakayım. Hayat Hanım'la da gereken konuşmayı yapayım. Koray'dan da bize uygun bir ekip göndermesini isterim. Zaten otelden hemen ayarlar birilerini.
E Işıl ablam buna ne diyecek?
Ne diyecek Nilay? Evin işleri dönsün diye uğraşıyorum.
Güzel, iyi yapıyorsun, öyle yapacaksın.
Uyudu mu?
Uyudu Işıl Hanım. Bir şey mi istediniz?
Yok canım. Seninle konuşmaya geldim. Bundan sonra mutfak işini tamamen bırakıyorsun. Senin tek görevin Alev'le ilgilenmek.
Olur da Işıl Hanım. Ev işi, mutfak işi. Zülker ne anlar temizlikten, mutfaktan?
Ne Zülker'i canım? Mutfağa bir hizmetli ekibi alacağım. Zülker de öyle başıboş çoban gibi dolansın ortalarda. Nilay onu seviyor. Sen Alev'le ilgilen yeter.
Tamam, siz öyle uygun gördüyseniz.
Aynen öyle uygun gördüm Life'cığım. İyi geceler.